Paralel yapının CHP, MHP ve Büyük Birlik Partisi'nden parti içi muhaliflerle yeni bir oluşum hazırlığı içinde olduğu iddia ediliyor. Kısa bir süre içinde CHP ve MHP'li bazı vekillerin önce başarısız oldukları gerekçesiyle kendi liderlerine baskı yapacağı, geri adım atılmaması halinde istifa ederek yeni kurulacak partinin bayraktarlığını yapacakları iddia ediliyor.
Olsun, güzel olur, hayır olur, bereket olur yani. Yeni bir sağ parti mi oluyor bu?
Muhtemelen sol partisi de olabilir, sağda, merkez sağda olabilir. Tam belirlenmemiş.
Olsun, güzel. Hükümet için de hayırlı oldu bu olaylar. Hükümetin bak oyları arttı. Millet müthiş teyakkuza geçti. Muazzam oylar arttı. Yani her türlü tehlikenin, belanın içine girdi Tayyip Hocam. Mesela nur talebelerini de güzel mevkilere getirttirdi. Cemaatlerin rahat etmesini sağladı. Demokrasinin oturmasını sağladı. Askeri vesayet görüntüsü kalktı. Hepsinde cesur atakları oldu. Başörtülü hanımlar huzurlu bir hayata kavuştular. İşimiz bitti. Hadi sen git. Senden artık işimiz kalmadı. Ve çok kaba bir metotla. Bu hem ayıp hem günah. Hem vicdana uygun değil. Millet de vefalı olduğunu seçimlerde gösterdi. Millet vicdanlı. O oyların büyük bölümü merhamet oylarıdır. Hamiyet oylarıdır. Vefa oylarıdır. Milletin ağrına gitti yani. Konu bu. Özetle cemaatle hükümetin arasını düzeltmek için gayret etmek lazım. Cemaatte amansız bir kararlılık oluştu. Hükümette de amansız bir kararlılık var. Yani özellikle Tayyip Hocam'da. Aralarını düzeltmek farz. Kur'an'ın emri, Allah'ın emri. Allah iki Müslüman topluluk birbiriyle uğraşırsa, birbirine düşerse aralarını bulup düzeltin diyor Allah.
İnşallah.
Dolayısıyla biz böyle bir şeyde taraf olamayız. Müslümanlar arasında taraf olan bertaraf olur. Müslümanlar arasında taraf olmak haramdır.